Haydi bakalım, Gırt Edit yapmış. Öncelikle bir Gırt Edit'e bakalım. Neler yapmış sevgili kardeşim. Olursam biz 23 yaşında bir çocuğuz. Okul arkadaşlarımızla beraber bir tatil. Days Gone var mı? Var tabi la. Allah Allah. Days Gone nasıl olmasın oğlum? Tatile çıkıyoruz Woodbury diye bir bölgeye. Korkacak mıyız? İzleyeceğiz. İzleyeceğiz Gırt. Senin editte de izleyeceğiz, burada da izleyeceğiz. Haydi. Kahve makinesi. Bardağım nerede? Ona suyu buzdolabından alırım. Su baba bu. O zaman bardağa su doldurayım. Bismillahirrahmanirrahim. Sağ ayakla girelim. Ha, bitirmişiz. Abi çöpü çöpe at. Ha, buralara yatak odaları mı? Tuvalet oğlum, bu nasıl restroom ya? Oo bak, tuvalet sonrası temizlik için aralara. Kadınlar bu sırrı bizle niye paylaşmadınız siz? Bismillahirrahmanirrahim. Biri gelecek. Vallahi bir... Dolu. Peçeteyle. Peçete kullanmıyor mu la? Şöyle biz kendimiz temizliğimizi yapalım. La. <laughs> Sapık bu. Sapık bu. Sapık bu. Sapık bu. Aa, vallahi fırçalıyor. Elini yıkamış. Aa! Oğlum siktir git lan. <laughs> Geri. Aa! Oğlum siktir git lan.
Oğlum senin
Ben yaparım abi.
Kim kimi nerede görmeli?
Ne istiyorsun Sid? İşimi bitirmeye çalışıyorum. Bir yardıma ihtiyacım var mı diye geldim ya. Bu ne kabalık abi. Vay vay vay. Apache Synergy 120 bin dolar. Velocity Grove 324 bin dolar. Outroad Capital 102 bin dolar. Parasını ödememiş. Hayırdır baba? Outroad Capital. Vay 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 vay. Şu an Mike'ın bize aldığı, gideceğiz şu an. Tatile gidiyoruz. Mike'ım ne yapıyorsun? PSP oynuyorsun. Sen Mike değil misin lan? Pardon, bu samimiyete gerek yok. Moe'nin spesiyelini istiyorum. Kola. That's just take. İçecek istiyorum ben ya. Kola istiyorum. <laughs> Hey. Beyefendi. Yer verirseniz ben de kola alacağım. Kola isteyeceğim beyefendi. Ha, kurban oraya yazdı. Dayı bir çık git abi, şu dilencileri dışarı çıkarın amına koyayım ya.
Bir kalkıp al. Bir delikanlı ol. Otur oturduğun yerde. Otur oğlum otur. Ben kalkınca kalkmanın bir mantığı yok. Otur! Mike yolda bu adamı görürsek tamam mı? Arabayla buna çarpıyorsun. Kamera yok, bir şey yok. Bak beni dinle. Yoksa bizi öldürecek. Tamam dikkat et benim. Hadi hızlı yemeğini uzayalım. Ne karnına basıyorsun lan? Bu oda senin. Benim oda bu. <laughs> Şurada tipe bak ha. Biz bunu burada saklayalım. Çarpıldın mı oğlum? Ne yapıyorsun la? Neye bakıyor la o? Ha Sydney doğru. Güzel bir kız için çok güzel bir isim diyor. Siktir git lan. Sadece merak etmiştim. Hadi gidelim diyorum ben de. Devam edin oğlum. <laughs> Yandın. Salakı. Yandın oğlum sen ne yapıyorsun? Televizyon izleyelim diyor. Baba beraber yemek yapıyorsan iki tabağı da servis edersin. Ya sen taşırsın ya o taşır. Küp gibi de dikilmiş oraya.
We stir fry this in a pan with Irish tofu.
Beynine kadar yedim, beynini emciklerim.
I'm not gonna lie.
Sizde de yapanlar var mı bunu? Harbi öyle bu arada. Eskiler öyle yapar oğlum. Rahmetli dedem çok yapardı.
This is gonna taste like shit.
Balığın beynini böyle çekerdi.
But here
<laughs> Şöyle tutuyor öyle. Bence adam gitmiş artık, aşağıda bir yerde kapışacağız. İniyorum. Siyah beyaz evet, onlar çok güzel duruyor ya. Bu nerede bak? Fatih Terim'e ben de patladım onu. <laughs> Aa! Oğlum siktir git lan. <laughs> Kem abi, Kem abi.